Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı yapımı ve farklı sosu sayesinde harika lezzetiyle tadan herkesten tam not alan patates salatası tarifini paylaşmak istiyorum. 5-6 tane kadar orta boy patatesi güzelce yıkayarak tencereye alalım. Üzerine geçecek kadar su ekleyelim. Bir dolu tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip patatesler yumuşayana kadar haşlayalım. Daha sonra haşlanan patateslerin kabuklarını soyalım ve küp küp doğrayalım. Tavanın içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. 2 adet orta boy kuru soğanı yarım ay şeklinde doğrayarak üzerine ekleyelim. Üzerine 1 çay kaşığı kadar şeker ekleyip hafifçe karamelize olana kadar kavuralım. Daha sonra üzerine 2-3 adet közlenmiş, küp küp doğranmış kırmızı kapya biber ekleyelim. Ve 1-2 dakika daha kavurmaya devam edelim. 1 adet büyük boy havucu küp küp doğrayarak haşladım. Suyunu iyice süzdürerek üzerine ekleyelim. Bir küçük kase kadar ben donmuş mısır kullandım. Sizler isterseniz konserve mısır da kullanabilirsiniz. Onu da ekleyelim ve 1 çay kaşığı kadar tuz ekleyip 1 dakika kadar da bu şekilde kavurmaya devam edelim. Ve harcımızı ocaktan alalım. Daha önce doğradığımız haşlanmış patatesin üzerine ekleyelim. Ve bir kenarda soğumaya bırakalım. Bu sırada salatamızın sosunu hazırlayalım. Karıştırma kabına bir kase süzme yoğurt ve üzerine bir kase de normal yoğurt ekleyelim. 3-4 yemek kaşığı kadar mayonez, 1 çay kaşığı kadar tuz ve birer çay kaşığı kadar pul biber, karabiber ekleyelim. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar hardal, yarım demet kıyılmış maydanoz ve yarım demet kadar kıyılmış dereotu ekleyelim. Ve sosumuzu iyice karıştıralım. Sizler isterseniz süzme yoğurt kullanmadan da yapabilirsiniz. Yoğurdun koyu kısımlarını kullanırsanız daha güzel olur. Hazırladığımız sosu soğumuş olan malzemelerin üzerine ekleyelim. Üzerine bir kase kadar da küçük küpler halinde doğranmış kornişon turşu ekleyelim ve daha sonra iyice karıştıralım.
Karamelize soğan, biber ve yoğurtlu sosu sayesinde inanılmaz lezzetli bir salata oluyor. Sizler de bir kez olsun denerseniz bana hak vereceksiniz. Ve sürekli yapacağınız salatalardan biri olacak. Salatamızı servis tabağına alalım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Özellikle deneyecek olanlardan yorumlarınızı bekliyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İlginiz için ve özellikle videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.